Merhaba sevgili hanımlar. Videoma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size çok güzel, hepinizin kolaylıkla yapabileceği bir model ayarladım hanımlar. Hep zor, hep zor olmaz dediniz. Birazcık da kolay bir şeyler yap bize dediniz modelle. 98 numara ipim var. 563 haki yeşil ipim var. 524 de pembem hanımlar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden pembe bir, siz yazma yapacaksanız yazma. Ben ön model bezine başlıyorum hanımlar. 3, 6, 9, 16 tane ara verip modelime başlayacağım hanımlar. Önce ara modelini yapalım. <laughs> Çünkü ara modeli kendisinden daha zor bir model yaptım size hanımlar. Bu ara modelleri beni benden alıyor. Olmazsa olmazlar. Hemen ipimi bağlıyorum. Evet. İki zürafa yapıyorum hanımlar. Geriye dönüyorum. Tepeye çıkıyorum. Hemen yandaki zürafama gergin bir iple iniyorum. Tekrar 1, 2, 2 zürafamı yaptım. Geriye dönüyorum. Tepeye çıktım. İniyorum. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Çünkü anlaşılacak, anlaşılmayacak hiçbir şey yok bunda hanımlar. Şimdi mor ipimi alıyorum hanımlar. Evet, tam buradan zürafamın başladığı yerden ipimi koydum. Bağlıyorum. Yine çok çıtı pıtı bir ara modeli oldu. Kendi tasarımım. Evet. İki zürafayla tepeye kadar çıktık. Şimdi yine bir gergin iple aşağıya iniyoruz hanımlar. Bakın bu şekilde. Tekrar İki zürafayla tepeye çıktım ve aşağıya iniyorum. Anlaşıldı hanımlar. Evet. Çok güzel çıtı pıtı bir ara model oldu. Şimdi 524 numara ipimi alıyorum. Buraya koydum. Bakın. Tam tepeye bir tane küçük bir zürafa yapıyorum. Evet, ötekinin tepesine de bir küçük zürafa yapıyorum. Ve işlemimi sonlandırıyorum hanımlar. Bakın. Şöyle dikkatli makas darbeleriyle. Evet. Modelim hazır hanımlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Çok şık bir model oldu. Şimdi hemen vakit kaybetmeden modelimin çiçeğini yapmaya başlıyoruz. Şimdi 4 tane zürafamı ara verdim. İpimi iğnemin üstüne koyuyorum. Gözüküyor mu hanımlar? Evet. Evet, 4, 5. de yapıyoruz. Şöyle. 5, 4, 3 diye şu anda yukarıya doğru devam edeceğim hanımlar. Allah Allah. Bildiğimiz kaya modelini yapıyoruz.
Evet. Evet, iki tane zürafam kaldı. Şimdi zürafamı, ipimi zürafamın içine aldım. Yana geçiyorum hanımlar. Buraya böyle küçük bir kafes yapıyoruz. Evet. Şimdi buraya bir tane çok büyük değil, çok da küçük değil bir pırpır yapıyoruz. İpimi üstüne aldım. Evet, tekrar üstte, tekrar aşağıya iniyorum. Bu işlemi 3 kere yapıyorum hanımlar. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar buraya bir küçük pırpır yapıp aynı işlemi yapacağız. Evet, bir tane daha yapacağım buraya. Evet hanımlar. Şimdi modelimi bitirdim. Bu yeşil olan kısmını şu alta ipimi kenetliyorum. Bakın ve keseceğim. Hiç ip görünmeyecek şekilde keselim hanımlar. Onu da yakacağım sonra. Evet, şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Şimdi mor ipimi alacağım. Evet. Mor ipimizi alıyoruz. Piramitimizin başına koyuyoruz. Şimdi buraya küçük bir yuva yapacağım hanımlar. Herkesin yapabileceği bir model. Nasıl özlemişim böyle kolay modeller yapmayı. Zor yapa yapa. Evet, şimdi pırpırımızı yapıyoruz hanımlar. Bir küçük pırpır yaptım. Şöyle ekrana tam gelsin. Rahat rahat görün.
Hani bir yazmam var, buna ne yapayım? Kolay bir şey yapıp bitireyim derseniz hemen başlayın hanımlar bunu. Şimdi yuvamın içine 5 tane bu model, bu bakın hemen aşağıya inmiyoruz hanımlar. Birazcık böyle payeli iniyoruz. Sonra da bunu böyle azıcık çekiştirelim hanımlar. 5 tane olacak bunlar. Sonuç harika oluyor. Çok beğendim ben bu modeli. Nerede gördüm bilmiyorum. Bir yerde gördüm. Bu benim tasarımım değil hanımlar. Ama ara modeli benim tasarımım. Evet. Şimdi 5.'yi de yapacağım. Ve bir çiçeğimiz yapılmış olacak. Evet, kolay diyorum ama o kadar da kolay değil tabii ki de. Ara modelin ağırlığı sebebiyle 100 TL'ye yapılabilir bu oya. 100 TL rahat yapılır. Evet. Modelimiz böyle. Şimdi pembe ipimi alıyorum hanımlar. Tam bu başladığım yere ipimi koyuyorum, bağlıyorum. Evet, bakın şuraya. Şimdi yine tam bitirdiğim yere çiçeğin ortasına iğnemi batırıyorum. Evet, küçük bir yuva yaptık oraya. Şimdi yuvamıza 3 tane geri geldim yuvada. 3 tane pırpır yapacağız. Evet, pembe olduğu için netleşmiyor, gözükmüyor. Evet, bakın.
Şimdi kesiyorum. Bakın şu şekildeydi. Hemen içine yatırıyorum. İçe doğru. Evet bakın şimdi bu tepelere de aynısından 3 tane yapacağız hanımlar. Bu şekilde. Evet, modelin güzelliği, şirinliği ortada hanımlar. Şu şöyle bakın çok güzel oldu. Ben şimdi ötekini de tamamlayıp güzel bir görselle karşınıza geleyim. Evet sevgili hanımlar, bunun tatlılığı, güzelliği beni benden aldı. Buyurun efendim. Çok güzel. Bakın hiç ütü yapmadan bile böyle durabiliyor. Atışlarıma dikkat edin hanımlar. Nasıl iğnemi atırıyorum, nasıl çekiyorum diye. Bakın ara modeliyle. Şimdi ben bunu ütüleyip Instagram için güzel fotolarını çekeyim hanımlar. Evet bakın şöyle. Hepinize kolay gelsin diliyorum. İnşallah yaparsınız. Güzel güzel yazmalarınızla kızınızın, oğlunuzun çeyizini süslersiniz hanımlar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın efendim. İyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum.